Nilüfer Belediyesi sınav kaygısı ve sınava hazırlık söyleşisini hayata geçirdi. Doktor Ceyhun İrgil Sağlık Müzesi'nde düzenlenen halk konferansları kapsamında klinik psikolog Başak Mutlu sunum yaptı ve öğrencilerle bir araya geldi. Öğrencilerin sınav kaygısını nasıl yönetmesi gerektiğini anlattı.
Sınav stresi aslında korkmamız gereken bir şey değil veya yok etmemiz, sıfırlamamız gereken bir şey değil. Çalışmamız için, harekete geçmemiz için, motivasyona sahip olabilmemiz için bir miktar stres bize gerekli zaten. Bizim korkmamız gereken stresin uzun vadeli ve çok yoğun yaşanması.
Line TV mikrofonuna açıklamalarda bulunan klinik psikolog Başak Mutlu, gençlere tavsiyelerde bulundu.
Kişi kendi kaynaklarından geri çekildikçe bu sefer daha da strese girebiliyor. Kendine güç vermek yerine bu sefer çok katı bir yerden yaklaştığı için performansının da önüne geçebiliyor. İşte bize eğer spor iyi geliyorsa spor yapacağız. İşte resimden keyif alıyorsak resim yapacağız. Arkadaşlarımızla dertleşeceğiz, konuşacağız. Ailemize duygularımızı açacağız ki rahatlayacağız. Bazen başlı başına sadece konuşuyor olmak, içimizdekini aktarıyor olmak bile şifalandıran, iyileştiren bir tutum olabiliyor. Kendi sesini duyarken de insan kendini iyileştirebiliyor ya da bazı kaygıların ortak olduğunu görebiliyor. Çok istediğiniz bir bölüme girip mutsuz da olabilirsiniz. Hiç istemediğiniz bir bölüme girip çok da sevebilirsiniz. Başka bir alanda yüksek lisans yapabilirsiniz veya mezun olduğunuz bölümden çok farklı bir iş de yapıyor olabilirsiniz. Bunun örnekleri çok fazla. O yüzden bu bakış açısından çıkıp elimizde olana, yani şimdiye odaklanmak gerekiyor.
Klinik psikolog Başak Mutlu, ailelere de önerilerde bulundu.
Ailelerin sonuç değil de süreç odaklı olması gerekiyor. Öğrencilerin de aynı şekilde. Yani kaç puan aldı, kaç soru çözdü, bunlarla ilgilenmek yerine biraz daha o süreçteki emeğine, çabasına vurgu yapmak önemli. Gençlerin verdiği emekleri, küçük de olsa başardığı şeyleri takdir etmek, onları desteklemek, motive etmek de yine önemli bu anlamda.